Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle doğal antibiyotikler hakkında konuşacağım. Bu videoda diyetinize ekleyebileceğiniz antimikrobiyal özelliklere sahip bitkiler ve maddelerden bahsedeceğim. Doğal antibiyotikler, vücudunuzun enfeksiyonlarla savaşmasına yardımcı olabilecek bitkisel ilaçlardır. Vücudunuzun bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve zararlı bakterileri öldürmeye yardımcı olabilirler. Bu videoda sarımsak, zencefil, zerdeçal, bal ve elma sirkesi gibi yaygın doğal antibiyotiklerden bazılarını ele alacağım. Ayrıca bu bitkileri ve maddeleri diyetinize nasıl dahil edebileceğinizden de bahsedeceğim. Doğal antibiyotikler hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, lütfen bu videoyu izlemeye devam edin. Umarım bu video bilgilendirici ve faydalı olur. Herhangi bir sorunuz varsa, lütfen aşağıdaki yorumlar bölümünde bana bildirin. Teşekkürler ve görüşmek üzere. Kekik, güçlü antibiyotik ve antioksidan etkileriyle bilinen kekik, özellikle solunum yolu enfeksiyonlarına karşı doğal bir müttefiktir. İçeriğindeki timol ve karvakrol gibi bileşenler, bakteri ve virüslerle savaşmaya yardımcı olur. Ekinezya, bağışıklık sistemini güçlendiren doğal bir takviye olan ekinezya, vücudun enfeksiyonlarla mücadele kapasitesini artırır. Özellikle soğuk algınlığı ve gribe karşı etkili olduğu bilinmektedir. Zerdeçal ve zencefil, binlerce yıldır şifa amaclı kullanılan bu kokler, güçlü antimikrobiyal özelliklere sahiptir. İçeriğindeki kurkumin ve gingerol gibi bileşenler, bakteri ve virüslerin büyümesini engeller. Tarçın, antibakteriyel ve antiviral gücüyle bilinen tarçın, özellikle gıda zehirlenmelerine karşı etkilidir. İçeriğindeki sinnamaldehit, bakteri ve virüslerin çoğalmasını önler. Kadife çiçeği, cilt ve solunum yolları için antimikrobiyal güce sahip olan kadife çiçeği, yaraların iyileşmesine de yardımcı olur. İçeriğindeki lutein ve zeaksantin gibi bileşenler, antioksidan ve antiinflamatuar etki gösterir. Aloe vera, yara iyileşmesi için bilinen antifungal faydaları olan aloe vera, aynı zamanda antibakteriyel ve antiviral özellikler de taşır. Cilt enfeksiyonları ve yanıkların tedavisinde etkilidir. Sarımsak, bağışıklık savunmasını güçlendiren sarımsak, içeriğindeki alisin ile bakteri ve virüslerle savaşır. Özellikle soğuk algınlığı ve gribe karşı etkilidir. Unutmayın, doğal antibiyotikler, klasik antibiyotiklerin yerine kullanılmamalıdır. Enfeksiyon tedavisi için mutlaka doktorunuza danışın. Bu bitkisel ürünler, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek ve enfeksiyonlara karşı korunmak için destekleyici olarak kullanılabilir. Arkadaşlar, bugün sizlerle doğal antibiyotikler hakkında konuşacağız.
Vücudumuzu bakteri ve virüslere karşı korumak için kullanabileceğimiz bitkisel çözümlerden bahsedeceğiz. Okaliptus, güçlü antiseptik ve antimikrobiyal özellikleriyle bilinen bir ağaçtır. Yapraklarından elde edilen uçucu yağ, solunum yolu enfeksiyonlarına karşı oldukça etkilidir. Okaliptus yağı, öksürük, bronşit ve sinüzit gibi rahatsızlıkların giderilmesinde yardımcı olur. Nane, ferahlatıcı kokusu ve antibakteriyel özellikleriyle bilinen bir bitkidir. Nane çayı, boğaz ağrısı, grip ve soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklara karşı oldukça etkilidir. Ayrıca nane yağı da bakteri ve virüslerle mücadelede kullanılabilir. Papatya, sakinleştirici ve rahatlatıcı etkisiyle bilinen bir bitkidir. Papatya çayı, antibakteriyel ve antiviral özellikleri sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir ve enfeksiyonlarla mücadeleye yardımcı olur. Ayrıca papatya çayı uyku sorunlarına ve sindirim problemlerine de iyi gelir. Kızılcık, yüksek antioksidan içeriğiyle bilinen bir meyvedir. Kızılcık suyu, idrar yolu enfeksiyonlarının önlenmesinde oldukça etkilidir. Kızılcık, idrar yollarındaki bakterilerin çoğalmasını engeller ve idrar yollarının temizlenmesine yardımcı olur. Karanfil, güçlü antioksidan ve antimikrobiyal özellikleriyle bilinen bir baharattır. Karanfil, bakteri ve virüslerle mücadelede oldukça etkilidir. Ayrıca karanfil ağrı kesici ve iltihap giderici özelliğe de sahiptir. Biberiye, güçlü antioksidan ve antienflamatuar özellikleriyle bilinen bir bitkidir. Biberiye çayı, bağışıklık sistemini güçlendirir ve enfeksiyonlarla mücadeleye yardımcı olur. Ayrıca biberiye çayı sindirim problemlerine ve baş ağrısına da iyi gelir. Propolis ve bal, arılar tarafından üretilen doğal antibiyotiklerdir. Propolis, antibakteriyel, antiviral ve antifungal özellikleriyle bilinir. Bal ise, antioksidan ve antienflamatuar özellikleriyle bilinir. Propolis ve bal, bağışıklık sistemini güçlendirir ve enfeksiyonlarla mücadeleye yardımcı olur. Doğal antibiyotikler, vücudumuzu bakteri ve virüslere karşı korumada önemli rol oynar. Bu bitkisel çözümler, bağışıklık sistemini güçlendirir, enfeksiyonlarla mücadeleye yardımcı olur ve yan etkileri azdır. Ancak, doğal antibiyotiklerin kullanımında dikkatli olmak ve doktor tavsiyesi almak önemlidir. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Sağlıklı ve mutlu kalın.